Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'daki çok şaşıracağınız 10 gizemi göstereceğim. Bunu biliyor olabilirsiniz ama ben bilmeyenler veya ilk defa oynayanlar için yaptım. O zaman başlamadan önce şunu da sormak istiyorum. Acaba mor karakterim mi daha güzel yoksa eski beyaz saçlı mı? Yorumlara yazın. O zaman başlayalım. 1 numara. Müzedeki hayalet. Onu görmek için bu kitabı alıyoruz. Tamam. Bu kitabı şuraya vuracağız. Bir de şunu da söyleyeyim. Şurada greed yazıyor. Şurada da fear yazısı açılıyor. <coughs> Hadi bakalım. Hı, tamam gitti. 2 numara. Gizli dağınık otel odası. Evet. Bunun için ilk önce ajans kartına basmamız lazım. Bir kez basın. Belki de önceden birileri basmıştır da ben ne olur ne olmaz basayım yine de. Şimdi yeniden kitap alacağız. Koş Samet koş. Eğer arkadaşlar bu video sevilirse sonraki bölümde o 50-30 gizem birden araştıracağım. Yapacağım yani. Ama eğer bu bölüm sevilirse sonraki gizem bölümünde 50-30 tane gizem deneyeceğim. O gizemlerin arasına bu 10 gizemi de eklerim. Tamam. Şimdi bir otel odası oluşturduğunuzda dağınık oluyor. Evet. 3 numara. Bu sandalyeye oturuyorsunuz. Ve şurada bir not var. Ve not İngilizcesi olanlar okusun arkadaşlar. Ben pek anlamadım bu notu. 4 numara. Metrodaki gizemli yer. Evet, bu gizemli yeri çoğunuz biliyorsunuzdur. Ben gidip bir bakayım yine de. Bu arada arkadaşlar öbür metrolarda yok, sadece downtown yani şehir metrosunda var. Tamam, buraya iniyorsunuz. Sonra şu şey, bak şu yazı değil, şu şehire tıklıyoruz. Ve burada bir gizli geçit açılacak. Evet, açıldı gördüğünüz gibi.
Önceden bu yoktu arkadaşlar. Buraya bug ile giriyorlardı. Yani bu da yeni gelen gizemlerden bir tanesi. Evet arkadaşlar, 5 numara ise şu metroya önüne girebiliyoruz. Ya bu metro döngü içinde. Aslında bir yere gittiği yok. Zaten bunu herkes biliyordur. Tamam bakın. Bir yere gitmiyor. Sonsuza kadar böyle hareket ediyormuş gibi yapıyorlar. Metro aslında yerinde duruyor. 6 numara. Bu da yine müzeyle alakalı bir şey arkadaşlar. Ev neredeydi lan, o evi kaybettim. Abi bir de evleri karışık yapmışlar ya. Tamam, buldum. Hadi bakalım. 6 numaralı gizemi göstermek için içeri girdik. <clears throat> Evet, ilk önce şey yapmamız lazım arkadaşlar. Şu yatağın altındaki butonu herkes biliyordur artık. Bu butona basıyoruz. Oğlum ben keşke evi kilisenin yakınına seçseydim lan. Kilise nerede acaba ya? Ben hemen kiliseye gidip geleyim. Evet arkadaşlar, kiliseyi buldum. Şimdi buradaki çanı bir kez çalacağız. Ben bu gizemle şaşırıyordum. Neden biliyor musunuz? Şimdi köprünün altına gizli bir eşya gelecek. Ben bu gizemi olmuyor sanıyordum ama oluyor. Arkadaşlar oyunda iki tane köprü var arkadaşlar. İki tane köprü var. Aklınıza şöyle not alın. İtfaiyecinin yanındaki şey. Şu devasa alan. Bu arada arkadaşlar burada şey de oluşturabiliyorduk. Burada gizemli bir portal gibi bir şey de oluşturmuştuk biz. <clears throat> Bir buçuk ay önceydi o da. Asker kıyafetim vardı. Şurada böyle aşağı doğru bir yıldırım çakıyordu. Sonra şey oluyordu. Elim böyle siyah bir ateş oluyordu. O videoyu da gidip izleyin, bence çok güzel bir video. Buraya gelmiş olması lazım. Aynen gelmiş. Şimdi ise hızlıca şey gidelim. Neydi? Müzeye. Buraları hızlandırırım. Buraları hızlandırırım büyük bir ihtimalle. Hızlandıramazsam da yapacak bir şey yok. Zaten çok da uzak bir yer değil.
Tamam. İşte geldik. Şu yatağı silelim ya, gerek yok. Evet. Arkadaşlar buna değil. Bakın bu değil. Bu. Evet. Şu Bravo ve Kind yazısı açılıyor. Kind şey demek, nazik, kibar, öyle bir şey demek. Bize bir işaret veriyor. <clears throat> Şimdi hani biz itfaiyecinin oradaki köprüye gittik ya. Bu sefer de o değil, karşı köprüye gideceğiz. Ne oldu lan? Bir daha şey oldu. Neyse ki bunun bir süresi yok arkadaşlar. Ama tabii süresi olmadığı için de 50 saate gitmeyin. Şu Mr. Brookhaven'ın eski evine gideceğiz. Bu arada arkadaşlar o hayalet gizeminde bir şey daha vardı. Onu da göstereceğim, merak etmeyin. Ana 6. gizemi görmek için gidiyoruz. 7. gizem var. Bir tane not var orada. Bunu gösteririm. Aha işte geldik. Ve arkadaşlar 6. gizemimiz de böyleydi. Şimdi 7 numara, burada gizli bir not var. Tabii bu neredeyse bir yıl önce gelmiş bir güncelleme vardı yani önceden. Daha iyi görmek için şu dürbünü alın ve 2 numaralı hareketi yapın. Ve Madison'la ajansın konuştuğu bir mektup var. Madison yazmış tabii ki de. Şaşırdık mı? Hayır. Bu arada arkadaşlar bunun içinde gizli bir tane kaset var. Onu sonraki gizem videolarında da gösteririm. O zaman 8 numaralı gizemimize geçelim. Evet arkadaşlar şimdi ise yine müzeyle alakalı bir şey bu da. Burada ne oluyor lan? Bunlar niye bir İngilizce yok, bir Arapça yok, bir Suriyece konuşuyor lan? Evet. Yine bu, pardon çubuk değil, şu kitabı yine alın. Buraya şey yapın. Hemen mezarlığa gidin. Süresi de var galiba. Hayalet gittiğine göremeyebiliriz. Aslında süresi yok, merak etmeyin. Bir tane mezar taşının arkasında onun kim olduğu yazıyor. Burada mı yazıyor lan? Heh. Burada. Diyor ki arkadaşlar az önce gördüğümüz kişi ajansın kurucusu.
Önceden Mr. Brookhaven'a kötülük yapmış ajansın kurucusu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 9 numaralı gizemimize geçelim. Ama geçmeden önce size bir kanaldan bahsetmek istiyorum. Kanalın ismi Eren ve Roblox arkadaşlar. O da gizemler gösteriyor. Tabi <clears throat> geri döndü. Ama şu anda videosu var ama <clears throat> köyden döndü, video atar mı bilmiyorum da atar büyük bir ihtimalle. Gidip onu da izleyin. 54 abone, onu 100 abone yapın ve Roblox Samet'ten geldim yazın. O anlayacaktır. O zaman biz videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar. Bu gizem herkesin bildiği bir gizemdir. Ne oldu lan bir an? Oğlum batamıyorum lan, su mu? Araba falan mı battı lan? Yok. Ha. Bazen suyun içine araba atıyorlar da buraya gireceğiz. Arkadaşlar bu 9 numara değil. Asıl 9 numara şu. Burayı herkes biliyor zaten. Bir keresinde ben Eren'e göstermişim 1-1,5 ay önce. Demişti ki aa diye ilk defa öğrendiğini şaşırdım ya. Şu ampule tıklıyorsunuz ve burası açılıyor. Burası arkadaşlar hırsız, çocuk kaçırma gibi role play'ler yapmak için var. Burada bütün şehrin kameraları var. Hatta biz burada bir tane şu duvar bug'ı yaparak kargon küpü bulmuştuk. <clears throat> O zaman 10 numaralı gizeme geçelim. Evet arkadaşlar, 10 numaralı gizemimize geçelim. Normalde portal gizemini yapacaktım ama vazgeçtim. Başka bir gizem yapmak istiyorum. Dediğim gibi Eren ve Roblox'u izleyin. Bir de Ramazan 2 diye bir kanal var. O da arkadaşımın kanalı. Onu da gidip izlerseniz sevinirim ve yorumlara Ramazan'a 50 abone yapalım. Eren ve Roblox'u da 100 abone yapalım. Roblox Samet'ten geldik yazın. Neyse. Bu X-ray cihazının arkasında bir gizli yer var. <clears throat> Ve buranın içinde ve bir buton var. Evet. Kargon küpünü topladığım videoları izlerseniz buranın ne olduğunu, ne bittiğini anlarsınız. Sonraki gizem videolarımızda bunları gösteririz belki de. Bunun altında yine bir buton daha var. Buna tıklayınca sizi buraya atıyor, bu yata. <clears throat> Evet arkadaşlar. Normalde 10 gizemi gösterdim. Bir tane de bonus gizem göstermek istedim. Evet, bonus gizem. Bakın zaten çok belli şu aralardan. Şuraya tıklayacağız. Ve bir asansör gelecek.
Burada hem kasa var hem de şey var. Kuantum tırnak var. Aha burada. <clears throat> O zaman videomuzu bitirelim. Arkadaşlar, bugün sizlere videomda 10 tane gizem gösterdim. Bu gizemi biliyorsanız yorumlara biliyorum. Bilmiyorsanız da bilmiyordum. Senin sayende öğrendim yazabilirsiniz. Dediğim kanalları da izlemeyi unutmayın. Onların da linklerini koyarım. O zaman bir videomuzun daha sonuna gelelim. Sonraki videolarımıza görüşmek üzere ve bay bay arkadaşlar.